BBN Türk ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben Emre Diner. Türkiye ve dünyadaki gelişmelere şöyle bir göz atacağız ama her zaman olduğu gibi bir son durum klasiği. Kim bizlerle olacak? Celal Kazdağlı, gazeteci yazar Celal Kazdağlı ve Vejdi Çınar, yine gazeteci yazar Vejdi Çınar da bizlerle olacak. Az önce biliyorsunuz ekranlarınızda Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Canlı olarak BBN Türk ekranlarından sizlere aktardık. Hemen şöyle kısaca unutulmayacak başlıklara bir göz atalım. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan Şangay İşbirliği Zirvesi'ne katılmış idi biliyorsunuz. Hemen akabinde Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentine gitmiş idi. Yine Birleşmiş Milletler'in 77. Genel Kurulu'nda yapmış olduğu diplomasi trafiğine ilişkin bilgiler verdi, detaylar verdi, onları aktardı. KYK yurtlarında kalan öğrencilere müjdesi var idi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verilen 25 liralık beslenme yardımının 60 Türk lirasına çıktığını ifade etti. An itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan TOKİ'deki başvuru sayıları da 5 milyona dayandığını ifade etti. Yine çiftçiye de elektrik desteğinin verileceğini ifade etti. Başlıklar bu yöndeydi. Hemen konuklarımıza şöyle sıcağı sıcağına dönelim. Sayın Kazdağlı ve Sayın Çınar, programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, takvim yaprakları 26 Eylül 2022, artık kış ayına da şöyle giriyoruz. Soğuklarda zira oldukça havada değişken. Ben de yeni atlattım hastalığı. Çok şükür sizlerle birlikte olmanın huzuru ve mutluluğu içerisinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Şöyle hemen gündemde hızlıca bir başlayalım. İtalya bir seçim atlattı. Giorgia Meloni, özellikle aşırı sağcı Kardeşler Partisi biliyorsunuz, neofaşist lider olarak anılıyor. İtalya'da gerçekten tarihi bir seçim olarak ifade ediliyor bu seçim. Netice itibariyle koltuğa oturacak birkaç hafta içerisinde. Giorgia Meloni kim? Öncelikle ondan biraz bahsedecek olursak sözü hemen Sayın Kazdağlı'ya veriyorum. Ondan sonra İtalya'da İtalist yani Brexit gibi Avrupa Birliği'nden ayrılma süreci söz konusu olur mu? Buna ilişkin soruyu da tabii ki yanıtlayacağız. Neler söylemek istersiniz Sayın Kazdağlı? İtalya gerçekten tarihi bir seçim gerçekleştirildi. Neler söylemek istersiniz? İtalya'yı ve Avrupa Birliği'ni şüphesiz neler bekliyor?
Evet, yani İtalya bu seçime gitmeden önce 945 olan parlamento sayısını 600'e düşürdü. İki kanat var orada, hem de Temsilciler Meclisi hem de Senato olarak. Toplamda ikisi 600'e indi. Senato için oy kullananların yaşı 25'ti, onu 18'e indirdi. Dolayısıyla bu değişiklikler de muhtemelen bu sonuçta etkili olmuş oluyor. Yeni gençler daha çok aşırı sağ gruplara destek verdiği anlaşılıyor. Burada anlaşılabilir, Avrupa'nın üçüncü büyük ekonomisine sahip İtalya ama kendi içerisinde büyük problemler var. Kuzey rahat ama güney büyük sıkıntılar içerisinde. Kendi içerisinde çok fazla bir birlik yok. Kuzeyin büyük oranda sanayileşmiş olması, refahının yüksek olması ve oradan gelen destekle aşağıdakilerini <clears throat> adeta yok sayma, onları daha aşağıda tutarak onların haklarını, hukuklarını fazla korumadan işi götürme derdindeler. Hatta ayrılmayı falan da düşünenler de var. O yüzden de İtalya'da bir yönetim birliği oluşamıyor. Ve bir istikrar da çıkmıyor bugüne kadar. Hep seçimlerde işte gelen, iktidara gelenler kendileri başkan olmayıp bir başka başkan buldular hükümeti yönetsin diye. Onun etrafında sıralandılar ama şimdi seçimden çıkan Meloni, Giorgia Meloni sanıyorum başbakan olacak. Kendisi gençliğinden beri hep aşırı sağla meşgul. Mussolini'ni seven birisi, onun peşinden gittiğini söyleyen birisi. Ama çocukluğu doğduğu yer değil ama çocukluğu Roma'da solcuların hakim olduğu, onların kalesi olarak bilinen bir yerde geçiyor ve aslında solcularla da çok iyi ilişkiler olan birisi ve onlardan da bu seçimde oy aldığı, oy alabildiği söyleniyor kendisinin.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği'nden çıkmaktan yana ama mesela diğer aşırı sağcılar gibi Putin'le beraber değil. Putin'e itiraz eden, Ukrayna'yı işgal ettiğini ifade eden bir yaklaşımı da var. Diğerlerinden burada ayrışıyor. Ama Avrupa'nın şöyle bir sıkıntısı oluşmaya başladı. Aşırı sağ giderek güçleniyor. İşte İsveç'te çok az bir marjla da olsa seçimi aldılar. Fransa'da durum zaten çok kritik. Son anda bütün herkesin birleşmesiyle kurtarabildiler. Avusturya zaten bir büyük sıkıntıdan geçti. Almanya'da da AfD Partisi çok da zayıf değil. Onlar da varlıklarını sürdürüyorlar. Dolayısıyla bir sıkıntı olduğunu söyleyebiliyoruz Avrupa'da önümüzdeki seçimlerde de ne oluyor sorusunun çok dikkatli bir şekilde sorulması ve neden acaba aşırı sağa doğru bir meyil var, bir talep var. Bunun üzerinde durulması gerekiyor. Önümüzdeki süreçte tam demokrasi daha da güçleniyor denilen bir noktada demokrasiye zarar verebilecek, hatta Bazı yerlerde de seçimleri bile es geçebilecek eğilimlerin giderek güçlenmekte olduğu bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet. Yani İtalya exit söz konusu olabilir. Zira NATO ve Avrupa Birliği'ne de çok sıkı eleştirileri var. Özellikle hatırlayacağınız üzere bir videosu vardı Giorgia Meloni'nin. Özellikle Fransa'yı hedef almıştı. Fransa'nın Afrika'yı sömürdüğüne dair birçok görüntüler de var. Dün sosyal medyada zaten an itibariyle birçok izleyici sosyal medyadan kendisi hakkında zaten bilgi sahibi olmuş idi. Gerçekten değişik bir karaktere sahip. Oldukça hırslı, her şeyden önce çok hırslı bir kişiliği var. Bunu ifade etmekte yarar var. Zaten neofaşist olarak da geçiyor halihazırda. Dolayısıyla İtalya'yı da bir nevi biraz da zaten şunu da ifade etmekte yarar var. Hemen ek olarak bunu da söyleyelim. Göçmen politikasından dolayı 6 kattan fazla oy oranını arttırmış bir siyasi figür var karşımızda. Netice itibariyle sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi Avrupa'da özellikle ırkçılık son derece artış göstermekte. Irkçılık üzerinden yapılan politikalarda da son derece başarılı bir grafik sergilemiş özellikle siyasetçiler. Bize de bunun örneği de halihazırda Ümit Özdağ var biliyorsunuz. Bizde de oraya doğru giden bir siyasi akımın söz konusu olduğunda ifade etmekte yarar var. Yani kısacası Avrupa Birliği'ni önümüzdeki günlerde biraz sancılı günlerin beklediğini de ifade etsek pek de yanlış söylemiş olmayız, değil mi Sayın Kazdağlı?
Evet, yani tek yenilik belki burada kadın olması. İlk defa İtalya'da bir kadın ki başbakan geliyor. Kadınların bir dönemi başlıyor zaten, bütün dünyada öne çıkıyorlar. Daha aktif hale geldiler. Kamuoyunda görünür durumdalar ve yönetim kademelerinde daha çok yer alıyorlar. Ama İtalya'da bu neofaşist olarak gündeme geldi. Çok da kadınların böyle sertlikten yana olmadığı bilinir. Herkesi kucaklayan bir hali vardır. Ama İtalya bunun aksi bir örneğiyle karşı karşıya geldi. Fakat buradaki aşırı sağcılık ve neofaşistlik bizim bildiğimiz türden de değil, biraz farklı. Onu da kabul etmek lazım. Daha çok sığınmacı tepkisi üzerine yükselmiş olan bir yapı. Ama çok da böyle şey değil. Bildiğimiz Hitlervari ya da Mussolini vari çok katı bir anlayışa sahip değil Meloni. O yüzden biraz farklı, bir süre izlemek gerekiyor. Farklı şeyler gündeme gelebilir orada.
Evet. Vecdi Çınar'a dönelim. Sayın Çınar, siz nasıl değerlendiriyorsunuz İtalya'daki seçimi? Giorgia Meloni az önce de ifade ettiğimiz gibi neofaşist lider, Avrupa ülkesinin ilk kadın başbakanı, yani İtalya'nın daha doğrusu ilk kadın başbakanı olmaya hazırlanıyor. Oldukça merak edilen sorular da var. Özellikle İtalya Avrupa Birliği'nden ayrılır mı? Geçmişte yapmış olduğu açıklamaları da zira çok önemli. Özellikle Macron'a seslenen bir görüntüsü de var idi Meloni'nin. Siz neler söylemek istersiniz? İtalya'yı ve dolayısıyla Avrupa Birliği'ni neler bekliyor?
Bence Kazdağlı'nın söylediği çok önemli bir şey vardı. Onun üzerinde hassasiyetle durmak lazım. Aşırı milliyetçi bir düşünceyle gelme nedenlerinin temelinde tamamen göçe karşı ciddi politikalar oluşturmak. İngiltere'de de benzeri bir şey yaşandı. Yani oradaki seçilen başbakan da göçmen istemiyor.
Evet.
Aslında Avrupa'nın hiçbir tarafı göçmen istemiyor. Ama insan haklarına da son derece saygılı olmanın yollarını dünyaya öğretmeye çalışıyorlar bir yandan.
Bir tezatlık var, öyle değil mi?
Bu tabii çok çok
Yani bir yandan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işte yaptırım uygulayan birçok ülkeye kuralları ihlal ettiği zaman yapmış olduğu müdahaleleri var ama kimi zaman da kendi sınırlarını çizdiği o hukuk çevresinde, çerçevesinde de insanlık suçu işlerin de işlendiği bir Avrupa Birliği var. Biraz tezatlık yok mu sizce?
işte o çelişkiyi vurgulamaya çalıştım ben de zaten.
Evet.
Bir taraftan dünyaya insan hakları dersi vermeye çalışan ve bu uğurda ciddi girişimlerde bulunan Avrupa Birliği bugün son derece siyasi bir görüntü vererek bunu seçilen başbakanların üzerine ileride yıkacağı şekilde göçmenleri kabul etmeyecek bir pozisyon. Bugün bizim sınırdaşımız Yunanistan değil İtalya olsaydı konu çok farklı olmayacaktı. Yani onlar da göçmenleri denize ittireceklerdi bize doğru ve ölümlerine sebep olacaklardı. Anlayış aynı anlayış. Dolayısıyla bunu bir aşırı milliyetçilik diyelim, faşistik bir, neofaşistik bir yapı olarak tam adlandırabilir miyiz bilmiyorum. Yani o faşistik yapı biraz farklı. Tarihte yaşanılanı farklı. Yani bu da bir nevi faşistlik diyebiliriz belki şimdi yeni adıyla ama aşırı milliyetçilik kavramı diyelim. Bu esasında Türkiye'de de gelişmeye başladı. Yani artık Türkiye'de bir yerde ekmeğini bölüşme noktasında vatandaşlar artık rahatsız. Ekmek bölüşülmüyor, direkt ekmek elinden alınıyor. Yani trafik ışığında bekleyen çocuklar bile, Suriyeli çocuklar bile artık Türk çocuklarının yerini aldı. İkisi de yanlış bence ama bir şekilde kağıt toplayıcıları Türklerin elinden, toplayıcılığı Türklerin elinden alındı. Sanayideki işçi yapısı değişti. Tamamen Suriyeli, tarımda ağırlıklı Afganlar çalışıyor, Suriyeliler çalışıyor, İnşaatlarda öyle.
Dolayısıyla çok ciddi bir iş gücünün avuta, taca çıkması söz konusu Türkiye'de. Bütün dünya bundan korkuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu tepkiler kesin kes göçmen politikasını katı bir şekilde uygulayacak liderlere yönlendiriyor. Çok kısa süre içerisinde Zafer Partisi'nin de isminin anılır olmasının temelinde yatan neden budur.
Zaten halihazırda Türkiye'de sadece bu şekilde bir siyasi parti ve tabii ki siyasi ortam olmadığı için böyle bir boşluğu doldurma niyeti olarak da görülebilir değil mi Ümit Özdağ?
O yüzden var var. Var var, hayır olur mu? Cumhuriyet Halk Partisi tamamen geri göndereceğim diyor. İyi Parti memleketlerine iade edeceğiz diyor. Ama bunu çok sert söylemlerle söyleyen bir lider oldu Ümit Özdağ. Dolayısıyla bir kıpırdanma yaşadı sadece. Tabii ciddi bir netice alıp almayacağı konusunda benim çok oradan bir beklentim yok. Ciddi bir netice alamaz.
Ben şunu sormak istiyorum size. İtalya tıpkı İngiltere gibi Avrupa Birliği'nden ayrılır mı? Meloni döneminden sonra özellikle.
Ayrılır. Ayrılır çünkü artık onların da paraları pul olmaya başladı. Her şey ekonomiye dayalıdır. Dünyada bakın, Amerika'da dahil bütün dünyanın tek bir noktada çıkar diyaloğu vardır. Bu da veya ilişkilerinde, dış ilişkilerinde olsun. Yaptıkları tavrın temeline baktığınızda ülke çıkarları eşittir ekonomidir. Yani ne kadar çok para gücü elde edebiliriz. Savaşlarda bunun için çıkıyor, mücadelelerde ikili ilişkiler bunun için kuruluyor. Yani dünyaya bakın, Şangay İşbirliği Örgütü niye bir araya geliyor? Avrupa Birliği neden bir araya geldi? Şimdi geçmişte savunma için bir NATO birleşti ama temelde neydi? Benim ülkeme dokunulmasın, ben ülkemi güvenceye alayım. Sebep kendi ülkeni gene ekonomik olarak güçlendirmekte. Ama bu kadar ekonominin öne çıktığı bir dünya ilk defa yaşıyoruz. Bu özellikle pandemi sürecinden sonra aşırı derecede ön plana çıktı ve Rusya'nın Ukrayna'ya saldırma meselesinin temelinde de dünyanın bu noktada düştüğü acziyeti öngören bir Putin var. Putin'in Ukrayna'ya saldırması bir fırsat değerlendirmedir. Ve bu noktada bütün ülkeler kendi ekonomik çıkarlarını gözetmek için bir araya gelirler. Şimdi Avrupa Birliği'nde İngiltere bunu ilk görendi. Ben çok büyük bir ihtimalle bir 20 yıl sonra Avrupa Birliği'nin başka bir birliğe dönüşeceğini belki daha Avrupa ile sınırlı olmayacak, daha bir güvenlik değil ekonomik olarak bir araya gelinecek dünya milletlerini de içereceğini veya tamamen ülkelerin ikili üçlü ilişkilerle bazı birlikler oluşturacağı gibi bir noktaya geleceğini düşünüyorum.
Ben sizin değerli sözlerinize
Çünkü ön görüş mesafesi çok düşük.
Evet, ben sizin değerli sözlerinize katkıda bulunmak istiyorum Sayın Çınar. Bundan yaklaşık 40 gün önce Almanya Başbakanı Scholz'un önemli bir toplantısı vardı, basın toplantısı vardı. Almanya parlamentosunda. Çıkışta basın mensuplarına çok önemli açıklamalar da vardı. Aslında bazı şeylerin sinyallerini de verdi. Avrupa Birliği özellikle doğuya kaydı, sınırlar doğuya kaydı. Dolayısıyla yeni üyeler bulmak zorundayız, yeni üyelere ihtiyacımız var şeklinde bir açıklamalarda bulundu. Sanki birlikten birilerinin ayrılmasına ilişkin böylesi bir karar mekanizmasının yürütüleceğine ilişkin bir takım sinyalleri verdi aslında. Yani Avrupa Birliği'nden özellikle İspanya ve İtalya gibi ülkelerin ayrılacağını sanki düşünürcesine özellikle yeni ülkelerin katılması noktasında bir açıklamalarda bulunmuştu.
Ondan sebep
Hatta buna Gürcistan, işte Ukrayna gibi ülkelerin, değişik Slav ülkelerin de bize katılması söz konusu olabilir şeklinde bir açıklaması vardı. Bu sizin değerli görüşlerinize bir bütün haline geliyor, öyle değil mi? Sanki bir takım ülkeler çıkacak ve yerine başka ülkelerin ekleneceği söz konusu olabilir mi sizce böyle bir şey?
Bir takım ülkelerin çıkmaması için bir takım ülkelerin bir araya getirilmesi düşünülüyor. Yani esasında Avrupa Birliği'nin genişletilmesinin iki tane neticesi var. Bir tanesi kaynak bulmak. Yani petrol kaynaklarına ulaşmak, altın kaynaklarına ulaşmak, metal kaynaklarına ulaşmak, üretime ulaşmak, özellikle verimli topraklara ulaşmak için Asya'ya, Avrupa'yı genişletmek, ekonomik olarak Avrupa'yı genişletmek. Bunu sağladıktan sonra da diğer ülkeleri içinde tutabilmesi. Yani çünkü gitgide zayıflayan bir Avrupa Birliği ekonomisi ve netice alamayan bir Avrupa Birliği ekonomisi, Amerika'ya karşı, Çin'e karşı mağlup olmuş bir Avrupa Birliği ekonomisi çıkış arıyor aslında. Yani o açıklamanın altında bunu aramak lazım.
Evet.
İtalya'nın bugünkü tepkisinin, İngiltere'nin Brexit çıkışının temeline baktığınızda bunları görürsünüz çok açık bir şekilde.
Evet, hemen İran'a gideceğiz. İran'daki protestolarda zira oldukça yükseliyor. Tansiyon İran'da, bir yanda Tebriz, bir yanda Biliyorsunuz Güney Azerbaycan sınırları çerçevesinde de bir takım olaylar var. Mahsa Amini'nin katledilmesiyle başlamıştı protestolar. Bugün halihazırda devam ediyor. Bir de 20 yaşındaki Hadis Necefi 6 kurşunla öldürüldü. Biliyorsunuz o da çok geniş yankı uyandırdı. Özellikle uluslararası basında ve tabii ki sosyal medyada. İddialara göre o kurşun İranlı güvenlik güçleri tarafından ateşlendi. Diğer yandan bir yandan da yönetime destek mitingleri düzenleniyor. Sayın Kazdağlı, bu protestoların büyümesi neye ilişkin, nereye çıkacak bu işin sonu, neler söylemek istersiniz?
Giderek yaygınlaşıyor. İşte 31 vilayeti geçti diye değerlendirmeler var. Ölü sayısının da 41'i aştığı söyleniyor idi dün itibariyle. Bugünkü olaylarla ne oldu daha bilmiyoruz. Belki daha sonra bilgi gelir. Çünkü internet bağlantısı da sağlıklı değil.
Evet, internetin kesildiğini biliyoruz.
Gerçi evet.
Orada enformasyon, özellikle bilgi akışında gazeteci arkadaşlarım var. Bilgi almakta da zorlanıyoruz. Dolayısıyla sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi belki akşam saatlerinde 12 1'i gösterdiğinde saatler gece belki İran'dan sağlıklı haberler alınabilir.
Elon Musk da şimdi Starlink uydusunu oraya yönlendirdi. Muhtemelen herhalde bu önümüzdeki günlerde daha rahat haberleşeceklerdir. Şimdi yönetim çok sert davranıyor. Bunu düşmanların bir organizasyonu diye değerlendiriyor. Dışarıdaki bir güç İran'ı çökertmek için bunu gündeme getirdi diye ifade ediyor. Ve o yüzden de çok sert davranıyor göstericilere karşı. Dün öldürülen işte bir kadın, o da 20 yaşlarında, başörtüsünü çıkartarak kitlenin önüne çıkıp onlara liderlik yapan bir isimdi. Birkaç eylemde bu şekilde hareket ettiği görülünce bizatihi güvenlik güçleri tarafından 6 kurşunla öldürüldüğü ifade ediliyor, iddia ediliyor. Şimdi bunun yaygınlaşacağı açık. İşte Kürt bölgesinde Kürdistan diye bir vilayet var İran'da. Onlar başlatmıştı bu eylemi ilk başta. Cenazenin kalktığı gün genel grev ilan ederek başlattılar. Arkasından Azeriler işin içerisine girdi ve diğer toplum kesimlerin hemen neredeyse tamamı da katıldılar. Özellikle kadınlar başta olmak üzere. Buna karşı işte Besic güçleri ve devletin kendi bütün güvenlik unsurları harekete geçti ve karşı gücü de örgütlemeye ve onları da sahaya sürmeye başladılar. Ama şöyle bir tablo var. Eğer internet açılabilir ve insanlar haberleşirler ise meydanda tutunmaya gayret ediyor göstericiler. Eğer bir meydanda, bir şehrin meydanında kalabilirler, sayıları 50 bin, 60 bin, 100 bine ulaşabilir ise o zaman işin rengi değişir. Değilse büyük bir kanlı Terörle ya da kanlı bir baskınla bu eylemler sonlandırılabilir. Benim burada dikkatimi çeken bir tablo var.
Ben şunu sonra çok... Evet.
Türkiye'den yönetim, başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere sanki orada herhangi bir olay olmamış gibi, sanki başörtüsünden dolayı bir kadın ölmemiş, öldürülmemiş gibi davranıyorlar. Bu bence birazcık haksızlık oluyor. İtiraz etmeleri gerekiyor. Mursi'ye sahip çıkmak ne kadar Türkiye'nin hakkı ise, devletin hakkı idiyse onun sonuna kadar savundu. Burada da hiç olmazsa İran yönetimine biraz daha temkinli davranmaya, kılık kıyafet özgürlüğüne saygı göstermeye çağrılabilir, davet edilebilirdi. AK Parti'den herhangi birisi bu konuda bir açıklamada bulunmadı. Sadece İbrahim Kalın bir telin etmekle yetindi sadece. O kadar daha ileriye gitmeyen, karşı çıkmayan bir açıklamada bulundu. Buna karşılık diğer siyasi yapılar hepsi itiraz etti. Kılıçdaroğlu, Meral Akşener işte olmak üzere HDP zaten itiraz ediyordu. Selahattin Demirtaş da saçlarını kestirdi protesto etmek için. Bence yani Türkiye'de başörtüsü sorununu bitiren Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İran'da başörtüsünden dolayı bir sorunun başlamakta olduğunu dikkat çekip bunun sonlandırılması konusunda İbrahim Reisi ile bizzat görüşmesi doğru bir tutum olurdu diye düşünüyorum.
Evet, eleştirileriniz, haklı eleştirilerinize den sonra ben size şunu sormak istiyorum. Sanki Şangay İşbirliği'ne katılan ülkelerden alınan bir intikam da söz konusu değil mi? Özellikle İran'ın Rusya ile yapmış olduğu...
Ben duyamıyorum seni.
Şu an duyuyor musunuz hocam?
Ben de duyamıyorum. Ses gelmiyor.
Şu an duyuyor musunuz Sayın Kazdağlı?
Evet.
Şu anda duymuyoruz Emre seni. Bir problem oluştu galiba.
Evet, bir teknik sıkıntı var. Arkadaşlarımız halledecek onları ve kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Seste bir problem var.
Celal Kazdağlı ve Sayın Vecdi Çınar'la birlikte. Malumunuz üzere değerli izleyiciler, İran'da protestolar halihazırda oldukça yüksek tonlarda gidiyor. Dün itibariyle 20 yaşındaki Hadis Cenefi 6 kurşunla öldürüldü. İddialar da gösteriyor ki İran'daki güvenlik güçleri özellikle kendileri ateşlediler ve dolayısıyla Necefi'yi öldürdüler. Buna ilişkin protestolar da gün boyu arttı. Özellikle hafta sonunda İranlılar sokaklardaydı. Tahran ve Tebriz'de bu konuya ilişkin yüksek tonda eylemler sürerken bir yandan da yönetime destek mitingleri de vardı. Tekrardan konuklarımıza gideceğiz. Sayın Kazdağlı, şu an duyabiliyor musunuz?
Evet, şu anda sesin geliyor. Ben duyuyorum.
Evet, sorumu soruyorum. Sanki İran özellikle Rusya ile yapmış olduğu bu iyi iletişim, iyi ilişkiler kurmasının bedelini mi ödüyor sizce? Şangay İşbirliği'nde de biliyorsunuz ona ilişkin birçok göstergeler de vardı. Neler söylemek istiyorsunuz? Evet. Evet değerli izleyiciler, süremiz burada bitti. Ufak bir teknik sıkıntımız da vardı. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemi vaktimizin yettiğince değerlendirmeye çalıştık. Yarın yine saatler 17.30'u gösterdiğinde Türkiye ve dünyadaki gelişmelerle gazeteci yazar Celal Kazdağlı ve Vecdi Çınar'la birlikte gündemi değerlendiriyor olacağız. Şimdilik iyi akşamlar.